İki aşık bir can olduk. Aşk yolunda yoldaş olduk.
Canan Çal'la düet yaptığı Gönlümün Kıymetlisi adlı bestesini müzikseverlerle buluşturan Coşkun Sabah, yirmi üç yıldır oturduğu evinin kapılarını magazin hattına açtı. Usta sanatçı ekibimize özenle hazırlattığı kış bahçesini gezdirdi.
Geyiğimiz bu da.
Süper.
Bu da aslanımız.
Evet abi.
Bu da aslanımız. Leoparımız bu da.
Sabah eline udunu alıp kış bahçesinde besteler yaptığını anlattı.
Coşkun Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Vallahi ne olsun, işte halimizi görüyorsunuz.
Efendim o muhteşem şarkılar e, burada mı yazılıyor? Buradan mı çıkıyor?
Evet, burada çıkıyor. Kış bahçesinde. Çok dillendirmiştik, siz de merak etmişsiniz.
Evet.
Burada oluyor evet. Ama gece yarısı ikide, üçte, dörtte, beşte. Burası ışıklarla daha da güzel. Orada zürafamız var. Zürafa orada var. Kaplanımız var orada. <laughs> Var da var. <laughs>
Coşkun Sabah, şehrin göbeğinde oturmanın keyfini yaşadığını belirtti.
Buranın kışı güzel, yazı da ayrı bir güzel herhalde.
Yazı da işte bahçedeyim, dışarıdayım daha doğrusu. Dışarıda zaman geçiriyorum. Burada, bunda özelliği yani şehrin göbeğinde olması enteresan. Ben burada Ulus'un göbeğinde, Ulus Parkı'nın karşısında, her tarafa çok yakın ulaşım. Özellikle işte bir handikapı var, paparazilerden kurtulamıyoruz. <laughs> Sizin <laughs> burada bütün gazeteci arkadaşların turaladığı mıntıkalar bunlar. Arkadaşlarla neyse onları seviyoruz. Çünkü onlar bizim kader arkadaşlarımız, kader dostlarımız. Biz magazini etik yapanlardan ve sizler gibi kanallardan hiçbir zaman zarar görmedik. Bir tek bizi üzen internet gazetelerinin sahte başlıkları üzüyor. Onun haricinde sizlerle bir biz kader yolculuğumuz var. Çünkü aynı meslekte sayılırız. Çünkü sizler sanatçıların, işte dizi film artistlerinin, oyuncuların yaşantılarını, neler yaptıklarını aksettiriyorsunuz. Sonucunda bu bir hizmettir.
Önceki hafta klip çekiminde düzenlenen basın toplantısı sırasında evlenmek için can atıyorum diyen Sabah, sosyal medyadan onlarca evlilik teklifi aldığını itiraf etti.
Röportaj sırasında da dediniz ya geçtiğimiz hafta. E, evlenmeye can atıyorum.
Evet.
Hani <laughs> bununla ilgili bir gelişme var mı?
Bol bol talep aldık, talep topladık. <laughs> Instagram'da yirmi beşin otuzun üstünde <laughs> talipli çıktı. Ben yanlışlığı, yalnızlığı sevmiyorum. Birileriyle paylaşmak istiyorum. Ondan zaten oradaki basın toplantısındaki söylemim sebebi buydu. Yani hayat paylaşmaktır çünkü evlilik müessesesine ben her zaman saygı duyup çok benimsemişimdir ve seviyorum. Yoksa benim arkadaşlarımın çoğu diyorlar ki ya daha kaşınıyor musun kardeşim? E, ne güzel rahat işte teksin işte ne, ne evlenmek istiyorsun? Böyle bir anlayış da var biliyorsunuz.
Coşkun Sabah eski eşi Ceyda Okay'la ikinci kez evliliğe sıcak bakıp bakmadığı sorusunu ise yanıtsız bıraktı.
Öyle de bir merak edilen bir durum var. Eski eşinize mi dönmek istiyorsunuz veya e, yeni bir kişiyle mi evlenmek istiyorsunuz? Açık açık soralım.
Onun şu anda konuşamam. Çünkü eski eşimden de bununla ilgili dostluk var ama öyle bir şey konuşmadık, talep yok. Herhalde e, güzel bir soru sordun. Kimsenin aklına gelmeyen bir soru. Ben müziğe geçeyim daha güzel.
<laughs> Bunu da siz kaçamak. Bu da siz kaçamak oldu.
<laughs>
Ee,
Sabah, yurt dışında okuyan büyük kızı Roza'nın özel hayatına hiç karışmadığını ifade etti.
kızınız Roza hani e, annesiyle tekrar birlikte olmanızı istiyor mu? Hani sizin bir araya gelmenizi istiyor mu?
Hiç karışmıyor.
Hiç karışmıyor.
Yorum da yapmıyor yani sizin hayatınız diyor. O, o konuda hiç karışmıyor.
altmış sekiz yaşındaki usta sanatçı evleneceği kişiyle arasındaki yaş farkı konusuna da değindi.
Ya- yaş farkı önemli mi sizin için?
Vallahi en büyük sorun o şimdi. Konuşuluyor biliyorsunuz yaş yani. Şimdi ben yani yıllardır hep güzel ilişkilerim oldu. Yani bütün ilişkilerim hepsi çok çok güzel insanlardı. Hem fizyolojik olarak hem ruhen kalben diyelim. Fizyolojik olarak da bana yakışan, şimdi benim yanımda arkadaşlar herkeste bir göz var. Yani eşim dostum da herhalde bu kadar da kişiler yalancı olamaz. Beni her gören diyor abi kırk dokuz ellisin sen diyorlar.
Evet yani bu, bunu da hani sizle röportaj, vallahi sizle röportaj yapıyorum diye değil.
Sen de mi söylüyorsun? Bakın iki orada da çıktı.
Sizle röportaj yapıyorum diye değil.
kırk dokuz elli mi? kırk dokuz elli onaylanmıştır kırk dokuz elli.
Aynen.
Şimdi elli yaşında, kırk dokuz elli yaşında insanın yanında kaç yaşında olması gerekir? otuz altı, otuz beş, otuz sekiz, kırk değil mi? otuz beş, otuz altı. İşte bunu herkesin kabul etmesi lazım. Eğer olursa öyle bir kısmet olması lazım ama nedense hep böyle hemen nüfus kağıdı yaşı veya çıkarmalar, toplamalar giriyor. Oo şu kadar yaş farkı var. Ben bunu çok yersiz buluyorum. Ha, bakın şuna bakın. Şimdi tabloya bakacak, bakacaksınız, resme bakacaksınız kardeşim. Baba kız gibi eğer duruyorlarsa geçiniz.
Mümkün değil. Ben zaten teklif etmem. Baba kız gibi duruyorlarsa tablo. Ama tabloda göz estetiğinde hiçbir şey gelmiyorsa, gayet normal yakıştırıyorsan, bu başkalarına da artık yani halt etmek düşer. Başkalarına da bir yorum ben tanımıyorum. Eğer o kişi de mutluysa.
Hücre yaşım kırk dokuz elli diyen Coşkun Sabah hayatında hiç botoks yaptırmadığını açıkladı.
Arkadaşlar benim hücre yaşım da kırk dokuz elli. Yani benim çünkü bir botoks, motoks, hayatımda bir botoks yok. Hiçbir şey yok. Bazen böyle di-, di-, diyorlar dene şu yüz hare-, hareketleri yap anlayalım. Diyor, botokslusun. Yok kardeşim diyorum, botoks yok diyorum. E nasıl böyle yüz oluyor? E, yapıyorum. Aa evet. Yok, yok diyorlar botoks. Dediğim gibi eğer resimde bir hata yoksa bence yaş farkının, bir de iki taraf anlaşıyorsa.
Sabah eş adaylarında aradığı özellikleri de sıraladı.
Evleneceğiniz kişide aradığınız kriterler nelerdir?
Tabii müzisyen olması çok çok iyi olur. Müzisyenlik tabii, çünkü müzisyen insan daha incedir, daha ruh dünyası daha hassastır. Neyse, olursa olur. Yani kaderdir ya. Yani hayalimdeki, düşündüğüm tipe uygun kişi var. Ama işte şu anda yok.
Aday var mı?
Ankara'da işte Kızılay'da Cebeci Sokak'ta altmış ikiye üçte oturuyor. Şimdi bu o insanla benim bir araya gelip veya Antalya'da bilmem Lara'da bilmem ne hangi sokakın bir şey yani var. Bu bütün dünyada bakın tencere kapaklar var duruyor ama o iki insanın bir araya gelip tesadüflerle çakışması, tanışması lazım ki olsun bu iş. Kişilerin aynı ortamda tanışma fırsatı çok büyük problem. Bütün olay onla, ondan kaynaklanıyor.
Peki e, sosyal medyadan tanıştığınız birisiyle evlenebilir misiniz?
Eğer kafama uyuyorsa evlenirim tabii. Yani kafama uyuyorsa, kriterleri bana uyuyorsa, kriterleri yani tabii kültürlü olacak, oturuşunu kalkmasını bilecek, kedicik tarzı olmayacak gibi.
Kedicik derken <laughs> bunu biraz açsanız.
<laughs> Yani öyle şu dudaklarını çok şişiriyorlar ya o açıdan, çünkü öyle çok dudaklarda işte botoks, aşırı botoksu. Ben doğallık çok güzel bir şey.